Tütün ve tütün ürünleri, kalp hastalıkları, kanser ve solunum yolu sorunları gibi ciddi rahatsızlıklara neden olur. Bırakarak sen de başarabilirsin. Nefesiniz dumansız, hayatınız sağlıklı. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Kanser tarama testlerini aile sağlığı merkezlerinde, kanser erken teşhis, tarama ve eğitim merkezlerinde yani KETEM'lerde, sağlıklı hayat merkezlerinde ve toplum sağlığı merkezlerinde ücretsiz gerçekleştirebilirsiniz. Unutmayın, kanserde erken teşhis hayat kurtarır. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Sağlıklı Hayat Merkezlerinde kanser danışmanlığından fiziksel aktivite danışmanlığına, sigara bırakma polikliniği hizmetlerinden diyetisyen hizmetlerine kadar birçok sağlık hizmetlerinden ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz. Sağlıklı Hayat Merkezleri ile sağlıklı hayata merhaba. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Ekranda dijital sınırlarınızı ve zamanı planlayın. Ekran dışı rutinler belirleyin, hayatı kaçırmayın. Dijital dünyanı yönet, hayatı kaçırma. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Düzenli fiziksel aktivite ve dengeli beslenmeyle kronik hastalıkların önüne geçilebilir. Hareket et, doğru beslen, sağlıklı yaşa. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Aile hekimlerimiz ülkenin dört bir yanında sağlık rehberiniz olmaya devam ediyor. Size en yakın hekiminiz, aile hekiminiz. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Her bir çocuğunuzu sağlık elçisi olarak görevlendiriyor, gelecek nesli bugünden sağlıkla buluşturuyoruz. Sağlıklı çocuk, sağlıklı gelecek. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Düzenli fiziksel aktivite ve dengeli beslenme ile kronik hastalıkların önüne geçilebilir. Hareket et, doğru beslen, sağlıklı yaşa. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Sağlıklı Hayat Merkezlerinde kanser danışmanlığından fiziksel aktivite danışmanlığına, sigara bırakma polikliniği hizmetlerinden diyetisyen hizmetlerine kadar birçok sağlık hizmetlerinden ücretsiz olarak yararlanabilirsiniz. Sağlıklı Hayat Merkezleri ile sağlıklı hayata merhaba. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.
Tütün ve tütün ürünleri, kalp hastalıkları, kanser ve solunum yolu sorunları gibi ciddi rahatsızlıklara neden olur. Bırakarak sen de başarabilirsin. Nefesiniz dumansız, hayatınız sağlıklı. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı.